Herkese selamlar, mutlu sağlıklı bir hafta diliyorum herkese. 13 Mayıs 2024 Pazartesi günlerden hafta başı başlangıç analizimizi yapacağız. Öncelikle evde olmak çok güzel ve uzun zaman sonra yaklaşık olarak bir ay geçti. Bir aydır evde değildim. Bir ay sonra kendi ofisimde, kendi odamda bir şeyler söylüyor olmak çok çok keyifli, inanın. Şimdi lafı çok uzatmadan öncelikle bir Bitcoin tarafına bakalım. Şimdi bakın Bitcoin'de yani 67 binler, 73 bini zaten biliyoruz. Burayı konuşmaya gerek yok. 73 binde zaten konuşmuştuk hatırlıyorsanız. Mutlaka bu 71 bin, 73 bin yığılmasının geçirmesi lazımı daha önce defalarca konuşmuştuk. O yüzden burada biraz temkinli olduk. Sonrasında hatırlarsanız yine bu 72 binlerde vesaire. Bunlar bu arada geçtiğimiz videolarda var. Hafta başı başlangıç analizlerinde, Twitter'da, Telegram'da her yerde mevcut. Şimdi böyle bir düşen trendten bahsetmiştik. Aslında önce Ethereum'un düşen trendinden konuştuk. Ethereum'un düşen trendinden sonra bunu biz Bitcoin'de de bakın böyle bir şey var. Lütfen dikkatli olun diye bu 67 binlerde üstüne basa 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 konuştuk. Aslında baktığınızda bakın bu 65 binlerde başlayan bir süreçte 65 bin, 71 bin, tekrar 60 bin ve tekrar 66 bin diye giden bir trendten bahsediyorum. Böyle anlattığımda ya hadi bırak bu imkansız böyle ilerlemesi vesaire diyenler olabilir. Bu aşamadan başlayıp da her bir noktada tek tek yaptığım hatırlatmalar var. Bakın böyle, şimdi böyle, şimdi böyle. Bunlara dikkat edin. Trade edecekseniz eyvallah ama bu düşen trendi bozmamız lazım yükselişin devamlılığı için diye. Adım adım herkes biliyor zaten. Şimdi daha dün akşam Telegram'a bir post paylaştım ve dedim ki bize bu düşen trend değişmeden rahat yok. Yani şu bölge dediğim 63.500 61.200 arasındaki bu yığılma geçilecek. Üstünde mum kapanışları görülecek. Sonrasında geçilmesi gereken yer, mutlaka geçilmesi gereken yer 66.000 67.000 bandı. Yani burada en makul senaryo ne? Şuradaki %6'dan vazgeçmek. Buranın üzerinde mum kapanışları görmek varsın dediğim gibi, hep tekrarladığım gibi buradaki %6'yı biz almayalım. %6, %10 yukarıdan alım yapalım gerekiyorsa hiç problem değil. Buradaki bu %6'dan %10'dan vazgeçmek bizim için gayet olumlu. Hani alınabilir bir risk. Hani böyle bir şeyleri kaçırdım korkusu olmadan yola devam etmekten bahsediyorum. Haftalık grafikte bakalım şöyle bir Bitcoin'e yine.
Bakın trendi burada biraz daha rahat gözlemleyebilirsiniz. Çizgiler biraz karışık gibi görünüyor ama hiç alakası yok inanın. Minas Tirith dediğimiz şu turuncu bölge bizim zaten yıllar evvelden çizdiğimiz büyük zaman haftalık yığılması. Minas Tirith'in içerisinde bakın şu anda da içinde bulunduğumuz 63-61 az önce söylediğim bölge. Zaten burayı tepe bölgesini zaten biliyorsunuz. Yani biz burada Barış Hocam'la da konuştuğumuz yayınlarımızda 51.000 ve 48.000 arasındaki bu bölgenin de Rohan bölgesinin de yine çok pozitif bir bölge olduğunu konuşuyoruz. Özetle Bitcoin tarafında dikkat etmeniz gereken şey kesinlikle ve kesinlikle bu trend. Bu trendi şimdi daha yeni yeni çizenler görüyoruz. Alıştık biz onlara artık. Aa diyor, Bitcoin'de böyle bir trend var. Yani sen bu trendi şimdi çiziyorsan hiçbir şey ifade etmiyor bu. Yine de bunun üzerine çok konuşmak istemiyorum. Lütfen ama lütfen kimin ne dediğine çok da önem göstermeyin. Kendi dinamiklerinizle yola devam edin. Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafını zaten biliyorsunuz bakın. Bu trendsel yaklaşım Ethereum'la başladı. Hatırlarsanız 4000'lerdeki hedeften sonra eğer 4000 geçilirse, bu 4000-4100 arasındaki yığılma geçilirse hedefimiz 6000 olabilirdi ama ne yazık ki bu bölgeyi bir türlü geçemedik. Ve en nihayetinde bu düşen trend bakın şurada görüyorsunuz. %15'lik düşüş, %15'lik yükseliş ve tekrar aynı trend içerisinde devam ediyoruz. Ne yapmışız buraya? Bu trend devamlılığında 2700-2600 arasında bir bölge var. Bu bölgede trendin devamlılığında şu hareketi gözlemleyebiliriz. Yani bu trendde burası ve burası şeklinde devam eden bir hareket gözlemleyebiliriz. Ethereum'da da bozulması gereken trend bu. Bunu ilk paylaştığımdan bu yana tabii bozulmasını istediğimizi söylüyoruz. Yani ben de istemiyorum piyasa düşsün. Ben de istiyorum ki piyasa sürekli yükselsin, işte sürekli böyle daha rahat hareket edelim vesaire ama öyle bir dünya yok biliyorsunuz. <clears throat> Biz piyasa dinamikleri neyse buna göre hareket etmek zorundayız. Tüccarlığın doğasında bunu yapmak var. Dediğim gibi benim sadece çok üzüldüğüm şey insanların ta burada değil de hani 4000'lerde değil de bunu şimdi konuşuyor olması. Yani ben bildimcilik, biz konuştuğumculuk yapmıyorum bakın. Neyi ne zaman konuşan insanlara dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla buradaki bu trendin de geçilmesini, bu trendin de bozulmasını arzu ediyoruz ama biz ne olursa olsun duygularımıza göre işlem yapmıyoruz. Trende ve veriye göre işlem yapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Şimdi endekslere bir hızlıca bakacağız. BIST 100, BIST 100'de mevcut hedefimiz 12.8K, 10.4K'yı gördük biliyorsunuz. Bakın burada günlükte bir düzeltme hareketi gelebilir. Burada 9.8K'ya dikkat edelim. 9.8K bizim için önemli olur. BIST'te bir düzeltme hareketi gelirse 9.8K'dan bir bounce görmesi muhtemeldir. Hemen altında 9.4 yine bir bounce noktası olarak çalışma potansiyeline sahip. BIST'teki potansiyel 12.8K hedefimiz gayet devam ediyor.
S&P 500 malum direnci biliyorsunuz. Yığılmalarımızı biliyorsunuz. 5.2, 5. Aslında 5261 diyelim. Burada küçük küçük detaylar önemli çünkü 5261, 62 bu band çok önemli. Yükselişin devamlılığı için bu bandın geçilmesi lazım. Buradaki direncin geçilmesi lazım. Nitekim zaten tepkinin geldiği yerde orası. Burada bir trend gözlemleyebiliriz. Bunu şimdilik şöyle sadece bir varsayım olarak çizelim. Muhtemelen diyorum. Hani şurası geçilirse işte bir 5.36'lar falan, yani 5360'lar kabul edilebilir diye düşünüyorum. Nasdaq tarafına bakalım. Bakın aynısı. S&P 500'e bak. Nasdaq'a bak. Hiçbir fark yok. Hiçbir fark yok. Aynı matematik, aynı mantık, aynı çizgiler, aynı seviyeler, aynı dirençler. Yani endeksleri bu şekilde takip ediyorsanız eğer, bu yayınları bir yıldır yapıyoruz herhalde. Geçmişe yönelik bu takip ederseniz zaten sürecin nasıl işlediğini görürsünüz. Bakın eski çizgilerimizi özellikle silmiyorum. Özellikle silmiyorum. Hedefleri belirlerken çünkü kullanıyoruz bunları. Nihai hedefimiz de 18.400. 18.400'lerden tepkimizi aldık. Düzeltme seviyemiz şu anda artık trendin ne yönde evrileceğini göreceğiz. 18.4 yani 18.400 yığılmasının geçilmesi lazım. Dow Jones'a bakalım, sonra da DXY'ye bakalım. Bakın yine aynı. Nasdaq, S&P 500, Dow Jones, bunların teknik yaklaşımları birbirine çok benzer çünkü bunlar endeksler. Aynı şekilde yine 39.800, 39.900 bölgesinin geçilmesi lazım. Tepkilerin geldiği bölgeler ve yığılmalar zaten ortada. Çok üzerine konuşmuyorum. Ricam ilk defa izleyen arkadaşlarım olursa eğer geçmişe dönük hafta başı analizlerini çarpı 2 hızla izleseniz zaten ortalaması 10-15 dakika sürüyor bunun. Birbirini takip eden bir süreç olduğu için çarpı 2 hızla bile izleseniz geçmişten günümüze nasıl geldiğini sürecin görebilirsiniz. O yüzden Dow Jones tarafında da çok detaylı bir şey söylemeye gerek yok. Geçilmesi gereken yığılma, destek, direnç ne diyorsak artık. Geçilmesi gereken direnç noktamız 39.8K. Bu bizim için önemli olacak. Ondan sonra artık sıralı olarak tekrar yola devam edebiliriz. Belki bir 40.5'ler potansiyel olarak görünebilir. Şimdi DXY'ye bakalım. DXY'de neler oluyor? Bakın. Yani bu kadar olur. Bu kadar olur. Şu 106'daki direnci görüyorsunuz. Bakın geçtiğimiz haftalarda şunu anlatıyorum. Diyorum ki Dow Jones evet mavi trendin üstüne çıkabilir. Bu mavi trendin üstüne çıkan hareket önemli olan şey 106.7 seviyesinin geçilmesi. 106.7 seviyesinden bir tepki alıp aşağı yönlü hareket edebilir. Bu bizim için olumlu olur. Bunu gözlemleyeceğiz. Ama şu hareketi, şu bounce'u görüyorsunuz. Bakın şuradan gelen tepkiyi görüyorsunuz. Gerçekten bunlar bana çok büyük keyif veriyor. Yani bu çizgi geçilemez değil. Tabii ki geçilebilir. Belki burada bambaşka bir hareket olacak. Şu kısım oluşmayacak. Yani bu düşüş trendi devam etmeyecek. Ama sonuçta tepkinin geldiği yer ortada. Bunu önümüzdeki pivotlarla belirleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Burada bir ufak zaman diliminde yükselen bir trend var. Bu trendin devamlılığı Dow Jones'un büyük zaman dilimindeki düşen trendini kırmasına sebep olacaktır. Şöyle göstereyim size. Bakın şu. Bu trend. Şunu kaldırayım kafanız karışmasın. DXY'deki bu trend, bu küçük zaman trendi. Eğer bu şekilde devam ederse büyük zaman trendinin dönüşüne sebebiyet verecek. Biz ne diyoruz? Trendler birbirlerinin içerisinde oluşurlar ve bu şekilde devam ederler. Dolayısıyla biz DXY'de bu trendin devamlılığını görürsek küçük zaman diliminde, günlük zaman diliminde haftalıktaki büyük zaman trendimizin döndüğünü de görebiliriz. Bu da bizim için önemli bir detay olarak yerini alacak. Size ufak bir etkinlikten bahsedeceğim. Bizim bir Türkiye kullanıcılarına özel yaz kampanyamız var. Lütfen bunu atlamayın. Bakın 100.000 dolardan fazla bir ödül havuzu ve sadece günlük normal trade işlemlerinizi yaparak ödül alabileceğiniz, motosiklet kazanabileceğiniz, scooter kazanabileceğiniz, ödülleri ben seçtim bu arada. Scooter kazanabileceğiniz, motosiklet kazanabileceğiniz bir etkinlik var. Yani hem normal günlük trade'lerinizi yaparsınız, ekstra 100.000 dolardan para kazanabilirsiniz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Hem de işte totalde 7 gün tamamladığınızda şu çekilişe katılacak kullanıcılar arasına girersiniz. Dolayısıyla şu ödülü kazanmak çok kolay. Etkinlik sadece Türkiye kullanıcılarına özel. Zaten linkini de açıklamaya bırakacağım. Lütfen ama lütfen etkinliğe katılmayı ihmal etmeyin. Grafiksel tarafta da bu hafta daha yoğun grafik paylaşıyor olacağım sizinle. Belki YouTube'a daha fazla analizler yükleyebilirim. Lütfen bunları da takip etmeyi ihmal etmeyin. Lütfen trendler oluştuktan 20 gün sonra, bir ay sonra size "Aa, burada da trend var" diyen insanları da şöyle bir kenara atın ve onlarla uğraşmayın. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum herkese canlar.